Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Amazon.com sitesinden nasıl alışveriş yapılabileceği ile alakalı bilgi paylaşmak istiyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi Amazon sitesi İngilizce bir site ve içerisinde her türlü bilgileri, her türlü ürünleri bulabileceğiniz bir alan. Bu sitede üst tarafta görmüş olduğunuz yer sizlerle alakalı bilgileri ifade eder. Department bölümünde kategorileri görebilirsiniz ki her bir kategorinin kendi alt bölümleri de vardır. Amazon Video kategorisi altında değişik alt bölümler, kitap, Echo, Alexa konuları, çocuk oyuncakları bölümü gibi bu bölümlerde aradığınız her şeyi aynı zamanda alt birimleri olarak buraya basıyorsunuz ana kategoriden ve aşağısında da tekrar görebiliyorsunuz. Yine buraya basarak tıkladığınızda bütün kategorileri liste halinde karşınızda görüyorsunuz ki belki size daha kolay fikirler verir. Ana başlıkların altında küçük başlıklar. Diyelim ki siz bahçe, ev işleriyle alakalı bir şeyler almak istiyorsunuz. Yatak. Buraya bastığınızda karşınıza sanki yeni bir internet sitesine giriyormuş gibi açılır ve onun da alt birimleriyle alakalı başlıkları görürsünüz. Burada da tavsiye bölümler vardır. İndirimler sizin için hazır. Hemen kuponunuzu alıp o indirimlerden faydalanabilirsiniz. Efendim diyelim ki havlu almak istiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve size havluların da yine kategorileri karşınıza geliyor. Ve arkasından ücretler devam ediyor. Kategori olarak araştırmak isterseniz diyelim ki sahil havlular almak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşınıza direkt havlular çıktı. İlk sütunda gördüğünüz gibi bestseller, en iyi satanlar bölümü. İkincisinde gördüğünüz gibi sıcak yeni sürümler, yeni ürünler. Burada en yüksek oy alan ürünler. Burada İstenilen, en çok beğenilenler, en yetenekli olarak, hediye olarak alınanlar gibi kategorilerde görüyorsunuz. Şimdi bu ana sayfada tabii ki hemen buradan sağa sola giderek hemen birisine ulaşabilirsiniz. Şurada sol tarafta bir motor var ki bu motor bizim için çok önemli. Neyi aradığımızı daha kolay bulabiliriz. Şöyle bir baktığımızda Home Kitchen, Bath Towels bölümündeyiz zaten. Burada biz şu anda Belçika'dan yayın yaptığımız için girerken, üye olurken yapmış olduğumuz bir adresimiz var. Belçika'ya gönderiliyor mu, gönderilmiyor mu? Bu önemli bir soru. Yani alabileceğiniz ürün nerelere gidiyor konusunda. Eğer siz herhangi farklı bir ülkeden adresinizi yazmışsanız otomatik olarak buraya zaten çıkıyor. Biz Belçika'ya gönderilenleri istiyoruz. Hangi firmalar Belçika'ya gönderiyorsa onu seçmiş olduk. Sonra yine Free International Shipping bölümü de var. Her yere bedava gönderilme. Onu da seçiyoruz. Yani bir de kargo parası ödemek istemiyoruz. Sonrasında işte kalan geriye bakın bu kadar kaldı. Hangilerini istiyorsanız onlardan seçebilirsiniz. Burada mesela renkler var. Renklerinizi seçebilirsiniz. Ölçülerinizi görüyorsunuz. Ve yine markalar üzerinden değerlendirilebilir. Materyallerinizi seçebilirsiniz. Hangi tüp istediğinizi. Ve almış olduğu puanları görebilirsiniz. Müşterilerin yorumlarına göre hangisi beğenilmiş. Burada fiyatlarınızı çok rahat bir şekilde belirleyebilirsiniz. Şu aralıklarda olsun. Mesela ben 25-50 aralığında olsun istiyorum. Ondan sonracıma ve yine burada seller, satıcılar. Amazon'da birçok farklı satıcılar var. Amazon.com kendisi mi satsın yoksa farklı şirketlerde olsun mu? Biz Amazon'unkini istiyoruz dedik. Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada değişik şekliyle filtreledikten sonra karşımıza ürünler çıktı. Ve bu ürünler kaç adet şu anda birçok var. Mesela hemen <clears throat> birincisine, burada bir de sıralama ölçüsü de var tabii. Neye göre? Fiyatlara göre mi? İsteğe göre mi falan. Live high to tight low. Ben düşük fiyattan yüksek fiyata doğru olsun istiyorum. İşte 27'de 19'dan başlayan fiyatlarla yüksekten düşüğe doğru seçmişiz.
Yok. Demek ki doğruydu tabii ki. İngilizcem yok, kusura bakmayın. Ve buradan bakıyoruz şöyle hoşumuza giden bir havluya bakalım. Şu biraz böyle farklı bir görüntüsü var. Evet, burada gördüğünüz gibi havlumuzun resmi bu. Bu havluyla alakalı olarak free shipping 28.77. Tabii burada bir detay var. Bakın ne diyor? 49 dolar üzeri siparişlerde kargo bedava diyor. Demek ki toplamda bir 49 euroluk siparişimizin olması gerekiyor. Burada detaylarına bakıyoruz. Burada gerekli bilgileri tek tek yazıyor. Dolayısıyla biz 49 euroluk bir şey aldıktan sonra bedavaya gelecek. Only 3 left in stock diyor. Sadece 3 kalmış. Burada yine anlamak açısından ve bilgiler. Daha fazla bilgi almak isterseniz bastığınızda Product Info diyor. Kaynağı bu marka. Modeli bu numara. 3 pounds ağırlığında. 3 pounds. Item weight diyor ama pounds ürün ağırlığı. Ölçüleri 29,5'a 59. 0,2 inç kalınlığında numaralar. İşte International, bunu burada yayınlayan kişinin bilgileri. Customer Reviews'ı bu kadar. Yani şu ana kadar ki %54 star, 5 star almış. 4 kişi değerlendirmiş. 4-5 almış. 1.2 pounds. Domestic Speaking diyor ki işte nakli AB dışında ülkeleri seçmek için bu ülke mevcuttur. Bilgiler devam ediyor. Sonrasında yine burada gerekli bu olayla alakalı kısa bir videosu var. Bakalım mesela
Washing towels?
Quick tips.
Instead of fabric softener, use a cup of white distilled vinegar diluted with a cup of water. It helps retain their absorbency. Smart.
Hey, I'm April, and I'm a beauty expert. I like to play around and I matte, which are so it's remember, we're gonna back for if you enjoyed these tips and tricks.
gibi reklamlar, bilgiler.
Resimler ve tavsiye edilen başka ürünleri görüyorsunuz. Sayfamız bu. Ne yaptık şimdi? Bu kadar bilgi öğrendikten sonra dedik ki biz bu aleti almak istiyoruz. Öteki alabilecek miyiz? Tabii ki. Hemen ne yapıyoruz? Buradan Add to cart yaptık. Gördüğünüz gibi kartımıza girmiş oldu. Şimdi buradan tekrar satın almak için ana sepetimize gidiyoruz. Ve işte burada sizden bilgi istiyor. Şifrenizi giriyorsunuz. Ve sign in yapıyorsunuz. Sonra adresiniz burada çıkmış. Devam ediyor. Gerekirse başka adresler yazabilirsiniz. Devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Skip to address. Burası önemli. Buraya bir adres girdiğinizde buna göre evet ya da hayır diyecek. Ve sonra satın aldığınızda zaten size ürün gönderilmiş olacak. Şimdi demek ki Amazon'dan satış böyle. Ve burada bakın kartı daha rahat gidebilme mümkün. Burada estimate tax gibi ekstra bilgiler var. Hesaplama yapıyor. Mesela diyor ki işte şu anda biz Mustafa Teke Kent'te oturuyor. 28. Şu an itibariyle eğer 49 olarak almazsa 8.38 transfer masrafımız var. 37.5'e geliyor. Import fees deposit 7.8 gibi de şeyimiz var. Vergi herhalde. Sonrasında toplam bize 44.95'e mal ediyor. Bunlara dikkat edeceksiniz alırken. Acaba ne kadar mal ediyor diye bütün bunların hepsini burada gördükten sonra değerlendiriyorsunuz. Bunu hediye olarak yaptığınızda hediye olması ona göre paketleme yapılıyor. Şimdi hediye yaptığınızda fiyatta bir defa daha değişikliğin olduğunu göreceğiz ama yok. Hayır, yokmuş. Diye bir şeyler var. İşte gördüğünüz gibi böyle bir site arkadaşlar. Şimdi.